Değerli izleyenler, yine bir programda sizlerle beraberiz efendim. Tarım programlarının en uzun soluklusu Tarım Analiz. Bu seferki program durağı Denizli Güney ilçesi Cindere köyündeyiz. Bu sefer bu programda keçileri konuşacağız. Özellikle cinsleri farklı olan keçileri sizlere bu programda ve birçok programda da sunma niyetindeyiz. Bu sefer Manavlı cinsi, keçi cinsini çok değerli konuklarımızla konuşacağız. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nden Asım hocamız, üretici Hasan ağabeyimiz ve ziraat mühendisi Özcan Bey ile Manavlı cinsinin artılarını konuşacağız. Tabii tescil süreci, saflık süreci devam eden bir cins ama üreticiler için yeni bir umut kapısı diyebiliriz. Özellikle canlı ağırlığı yüz elli kilolara kadar çıkabilen bu cins için bakalım değerli konuklarımız ne söyleyecek efendim. Evet hocam, sizleri tanıyalım. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhabalar. Ben Doçent Doktor Aykut Asım Akbaş, Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Veteriner Fakültesi Zooteknik Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Öncelikle tabii bu program için buralara geldiğiniz için size de teşekkür ediyoruz. Tabii içinde bulunduğumuz anormal bir süreç yaşıyoruz ülkecek biliyorsunuz. Öncelikle orada hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir Allah'tan rahmet, sonrasında da Kalanlara da sabırlar diliyoruz. Tabii ki biraz kendimizden ve çalışma alanımızdan bahsedelim. Biz on yılı aşkın süredir özellikle e, keçi temelli saha çalışmalarını aktif şekilde yürütmekteyiz. E, gerek e, Bakanlığımızın, Tarım ve Orman Bakanlığımızın halk elindeki ıslah çalışmalarının projelerinde, e, gerek de e, TÜBİTAK destekli projelerle aktif şekilde çalışıyoruz. E, bugün burada Denizli Güney ilçesinde Manavlı keçisinden sizlere bahsedeceğiz. Tabii sanırım birçoğumuzun ismini ilk defa duyacağını düşündüğümüz bir e, keçi genotipi Manavlı. Peki biz bu isimle nasıl buluştuk? Biraz ondan bahsedeyim sizlere. Az önce bahsettiğim saha çalışmaları ve TÜBİTAK destekli, gerek de bakanlık destekli projelerde özellikle e, projeye destek olan değerli hocalarım Profesör Doktor Mustafa Saatçi ve Profesör Doktor Özkan Elmas'ın da katkılarıyla e, saha gözlemlerinde Burdur'da ve Muğla'da kıl keçilerinden farklı fenotipik yapıya sahip hayvanların pazarda getirilip fiyatlandıklarını gördük. Bu da bizi bir e, ön çalışma yapmaya itti. Dolayısıyla e, yetiştiricilerle olan bağlantımızı da kullanarak gelip bir pilot çalışma yaptık. Sonrasında e, yaptığımız pilot çalışma ile devam eden şekilde TÜBİTAK'a e, daha geniş kapsamlı şekilde bir proje verdik ve e, TÜBİTAK tarafından da projemiz kabul edildi. Ve bir sene boyunca özellikle aktif şekilde e, Manavlı keçilerini tanımlamaya yönelik çalışmamız sonuçlandı. Tabii e, burada şunun altını çizmemiz lazım. Dediğim gibi e, çoğumuzun ilk defa ismini duyduğu bir keçi genotipi. İsmini Manavlı yörüklerinden e, alan bir keçi genotip, keçi genotipi. Dolayısıyla e, bununla ilgili bilimsel anlamda hiçbir veri şu anda kayıtlara geçmiş değil. Bahsettiğim TÜBİTAK projesiyle bunu e, hayata geçirmiş durumdayız. Bir isterseniz biraz keçinin özelliklerinden bahsedelim. Hem kendi gözlemlerimizden de proje sonuçlarından bahsedelim. Tabii e, Manavlı keçisi dediğim gibi e, ismini Manavlı yörüklerinden alan bir keçi. E, kıl keçilerinin farklı, e, kır keçilerinden farklı belli başlı büyüme özellikleri var. Özellikle onları önce isterseniz altına bir çizelim. E, tabii ki oğlakları açısından biz bir sene boyunca aktif şekilde bunları takip ettik. Hızlı bir büyüme e, potansiyeline sahip ve canlı ağırlığına sahip olduğunu söylememiz mümkün. Özellikle e, hani şunu somut artık e, veriler vermekte de çekinmememiz gerekiyor. Dolayısıyla yani beş aylık yaştaki bir e, oğlan rahatlıkla e, ek halk elinde olsa bile e, otuz otuz beş kilogram bandına ulaştığını rahatlıkla söyleyebilirim. E, yine Ee, yaşam gücü oranları da yüzde doksan beşlerin üzerinde gayet e, uygun şekilde değerlendirebiliriz. Tabii ki oğlaklamadan önce biraz da keçilerin aslında e, belli üreme ve e, üreme ve döl verimi özelliklerinden de biraz değinelim. Özellikle e, ikizlik oranının halk elinde e, kıl keçilerine bariz şekilde yüksek olduğunu, yani yüzde ellileri rahatlıkla bulabildiğimizi, tabii ki e, yani ikizliği etkileyen birçok faktör var. E, her paydaşın bildiği gibi ama ciddi anlamda bu yönde bir potansiyel e, barındırdığını söyleyebiliriz. Yine e, doğum oranındaki yükseklik, e, dediğim gibi yüksek yavru verimi ve yaşama gücü e, Manavlı keçisinin aslında dikkate değer özellikleri. Tabii ki oğlakların büyümesinden bahsettikten sonra biraz da erişkin keçilerden de bahsedebiliriz. E, gene bizim bahsettiğimiz çalışmalarımızda Keçilerimizin aslında dört yaş civarındaki keçilerin rahatlıkla e, anaç materyalden bahsediyorum, seksen beş kiloların üstüne çıktığını gördük. E, özellikle e, bu kısımda tekelere de bir, birazdan zaten e, değinilecek bunlar. Tekelerde rahatlıkla iki iki buçuk kilogram, iki iki buçuk yaşındaki tekelerin rahatlıkla e, yüz on kiloları bulduğunu kendi gözlemlerimize tespit ettik. Tabii ki bu sürü bazında ortalamalarda e, daha da artış görülebiliyor. Bu bizi şunu gösterdi. Demek ki yani en azından e, doğru yolda olduğumuzu ve belli noktada bizi heyecana sürükledi. E, tabii ki şunu söylemekte fayda var. Kıl keçisi bugün baktığınız zaman bütün ülkemizdeki coğrafyamıza baktığınızda keçilerimizin yüzde doksandan fazlası kıl keçisi olarak ifade ediliyor. Ve birçok farklı coğrafyada birçok farklı bilim insanları da bunları özellikle bulundukları alanda çalışmaya yönelik e, detaylı tabii ki e, özelliklerine yönelik çalışmalarda bulundular. Ama hala biz şuna inanıyoruz. Hala e, kıl keçilerinin içinde bulunduğu farklı tiplerin, varyetelerinin tanımlanması gerektiğine, çünkü böyle büyük bir coğrafyada böyle büyük sayıda olan hayvanların içlerinde farklı tiplerin olabileceğini e, ve bunların tanımlanması, bu yüzden çalışılması gerektiğine inandığımız için aslında bu yola çıktık. Ve ilk bulgularda dediğim gibi bizi bu yolda ümitlendirdi. E, ve bir çıkış noktamızı daha söyleyelim. Bize göre aslında ülkemizdeki her e, genetik farklılık bizim bir zenginliğimiz. Biz bu noktadan yola çıkarak e, hayvanlarımızın verimliliğini almaya gayret ediyoruz. Dolayısıyla ilk bulgularda e, Manavlı keçisinin e, ileriye yönelik e, önemli bir şekilde potansiyel taşıdığını gösteriyor. Tabii ki bununla ilgili çalışmalarımız devam edecek aktif şekilde. Farklı araştırıcılara, farklı e, hocalarımızla içine kattığımız işte genetik temelli veya farklı e, büyüme potansiyellerini içeren çalışmalarımız aktif şekilde gerek TÜBİTAK nezdinde gerek bakanlığımız nezdinde devam edecek.
Manavlı keçilerinin e, diğer türlerden farklılıkları konusunda bir çalışmanız var mı? Yani e, biz vatandaş olarak veya bu işi yapacak insanların Manavlı keçisinin farklılıklarını öğrenip de e, Manavlı keçisi üretimine girecek olan üreticilerimizin e, artıları ne olacak?
Hı hı.
E, Manavlı keçisini nasıl tanıyacağız?
Hı hı.
Saflaştırma konusunda e, şu anda son noktaya gelindi mi?
Şöyle söyleyeyim, tabii ki şimdi e, bu bir aşama, az önce de söyledim. Manavlı keçisinin çoğumuz ismini bile bilmiyor. Dolayısıyla bu kademe olarak devam eden bir başlangıç aşamasındayız. Ancak şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani fenotipik yapısına baktığınız zaman kıl keçisine nazaran oldukça farklı. Tabii burada belli yaş farklılıktaki hayvanları görüyorsunuz ama özellikle bizim çobanların dediği sallı yapısı, yani uzun bir yapıya sahip olması hayvanların, sağrı bölgesinin genişliği, yine az önce bahsettiğim ikizlik oranlarının fazlalığı, e, bunu ileriye doğru götürme ümidi bize verdi. Tabii ki çok daha hani e, yetiştiricilerimiz bu biraz e, farklı aşamaları içeren bir yöntem. Nasıl ki şunu örnek vereyim. Ee, yine hayvancılığı takip eden e, çobanlarımız, yetiştiricilerimiz bilir. Bundan yıllar öncesinde de Honamlı keçisi mesela kıl keçisi içerisinde yer alıyordu ama bugün iki bin on beş yılı itibariyle bahsettiğimiz hocalarımızla beraber yaptığımız çalışmalarla artık ayrı bir ırk olarak tescillendi. Dolayısıyla Manavlı'nın da bu noktada Sahip olduğu potansiyeli yansıtmak görevimiz ve bunun da önünün açık olduğunu açıkçası düşünüyoruz. Çünkü ilk bulgular bize bunu e, sağlıyor. Dolayısıyla bu işte sizlerin de katkısıyla bizim de özellikle yapabileceğimiz daha geniş kapsamlı, daha bilimsel camiadaki farklı insanları bir araya getire-, getireceğimiz projelerle bunun açık olduğunu düşünüyorum. Bu aşamada öyle söyleyeyim. Tabii e, atlamadan belki unutmayalım. E, bu Manavlı genotipinin e, yüz yılı aşkın süredir günümüze gelmesinde de emeği olan Manavlı yörüklerine ve çobanlarımıza da teşekkürü bir borç biliriz. En azından onu söylememiz gerekiyor. Çünkü onlar bu güne kadar getirdi. Biz hasbelkader elimizden geldiğince onları bilimsel camiaya yaymaya çalışıyoruz. Ama e, adım adım giderek e, milli bir değer olarak gördüğümüz Manavlı keçilerini e, bilimsel camiaya ve, ve e, sektör paydaşlarına yaygın şekilde yayacağız. Amacımız o yönde.
Evet hocam, e, TÜBİTAK'la yaptığınız projeyi de biraz detaylandırabilir misiniz?
Hı hı.
Yani TÜBİTAK nasıl bir destek verdi ki e, Manavlı keçisinin üretimi hız kazandı?
Hı hı. Şöyle söyleyeyim, tabii bir biz TÜBİTAK projeyi sunmadan önce e, sağlam temellere dayandırma adına bir ön pilot çalışma yaptık. Buradaki gözlemlerimiz ve e, sahadaki toplantılarımızda bunu TÜBİTAK'a sunduğumuzda ve sonrasında projeyi yazdığımızda TÜBİTAK da bunun araştırılmaya değer bir keçi genotipi olduğunu kabul etti ve dolayısıyla biz bir sene boyunca özellikle büyüme bazlı e, on beşer günlük aralıklarla aktif şekilde büyüme ağırlıklarını, canlı ağırlıklarını on yediye kadar varan hayvanları detaylı şekilde sınıflandıracağımız vücut ölçülerini aldık. Dolayısıyla bu da bize sonuç raporu da kabul edildikten sonra gösterdi ki evet, Türkiye'deki kıl keçisi olarak belirtilen ya da tanımlanan literatürlerden çok bariz şekilde yükseklikte var pozitif anlamda. Hem canlı ağırlık olsun, hem hayvanların vücut ölçüleri olsun, döl verimi özellikleri olsun. Dolayısıyla TÜBİTAK da bunu onayladığı için artık devam eden noktada başka projeleri kendilerine sunduk. Ee, bu şekilde devam ediyoruz diyeyim.
Hocam yavrulama süreçleri diğer keçilere göre daha mı kısa?
Hayır, yani şöyle söyleyeyim. Normal e, zamanında başlayıp e, normal diğer keçiler gibi olan, ama şunu söyleyeyim, yani tabii ki yavru sürecini etkileyen birçok faktör var bildiğimiz gibi. Kısalık olarak söylemeyelim ama yavru bazında çok farklılık var. Özellikle yetiştiricilerimizin bildiği ve istediği e, yüksek doğum oranı, ee, onun dışında ikizlik oranının fazlalığı ve sütten kesimdeki oğlak sayısının yüksekliği. Bu e, Manavlı keçilerin oldukça fazla. Yani halk elinde olmasına rağmen ciddi anlamda sütten kesilen oğlak sayısı fazla. Bu bizim için e, ileriye yönelik önemli şeylerden bir tanesi. Öne çıkartabiliriz oğlak bazında.
Canlı ağırlığı yüz on kilo dediniz hocam. Peki et olarak?
Emin olun daha fazlalığı var. Yani iki, bir, tabii yalnız şunun altını çizeyim. iki, iki buçuk yaş tekeler için bunu söylerim. Yani mesela burada işletmemizde ben yüz yirmi yüz yirmi beş kilogram e, tekeleri de tarttım ama sürü bazında, ortalama bazında konuşmamız gerekiyor neticede. Ama tabii ki ama e, kıl keçisinin literatür bilinçlerine baktığınızda bu en fazla doksan kilolarda buluyor. Ama emin olun iki buçuk yaşlarında rahatlıkla yüz otuzları bile bulabileceğiniz hayvanlar tekeler için var.
Keza yine keçiler için dört yaş ortalaması için konuşuyorum. E, çalışmamızda seksen beş kiloların, doksan kiloların rahatlıkla bulunabildiğini erişkin keçiler için söyleyebilirim. Bunlar ciddi anlamda e, pozitif yüksek değerler kıl keçi değerlerine göre. Bu da daha detaylı çalışmalara bizi itiyor. Pozitif anlamda umut veriyor bizlere. Et verimi, dediğim gibi et verimiyle ilgili şimdi e, başka projeleri, daha geniş kapsamlı projeleri sunduk. E, ama onun dışında kendi bir lisansüstü çalışmamız var. Şu anda e, kabul edildi. Onunla ilgili oğlakları besi şartlarında acaba manavlı erkek oğlaklarının besi şartlarında ne olduğunu ortaya koymak adına e, o çalışmamız da ilerleyen süreçte sonuçlanacak. Sanırım e, belli bir kesim aralığında kıl keçisiyle kıyaslayarak onların da e, ortaya koyacağız. Büyüme potansiyellerinden dolayı tabii ki karkas ağırlık, ağırlıklarının ve e, et potansiyeli açısından önemli olduğunu düşünüyoruz ama dediğim gibi çalışmalarla bazı şeyler oturacak. Bu yönde de aktif şekilde devam ediyoruz. Gerek lisansüstü çalışmalarımız, gerek TÜBİTAK'a sunduğumuz çalışmalarla her yönüyle Manavlı'yı irdeleyeceğiz. Bir yola çıktık. E, bu yolda bizi dediğim gibi ümitlendiriyor. Biz de et yönü olsun, sütle ilgili veya farklı çalışmalarla beraber tanımlamaya gayret edeceğiz. Ama şu an için daha e, sadece bilimsel camiayla bile ilk defa tanınmış, isminin çoğunun bilmediğimiz kişilerin, e, hayvanların dolayısıyla yavaş yavaş kademe kademe giderek bilimsel anlamda bunun doğru olduğunu düşünüyoruz. Yani e, hemen gelip de bütün hayvanlardan veri almak yerine tanımlayarak e, belli aşamaları daha bilimsel gerçekleri oturtarak gitmek adına e, yakın zamanda karkas kalitesi ve et kalitesiyle ilgili sonuçları da paylaşacağız bilimsel camiayla.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz.
Evet, son olarak şunu söyleyeyim. Önce teşekkür ederim tekrardan hani bu e, bize gelip bu e, fırsatı verdiğiniz için. Çünkü biz hep şuna inanıyoruz. Bu ülkenin hayvancılığına kim bir fazla taş koyuyorsa ondan hep Allah razı olsun. Bunu söylüyoruz ama sahada hala inanın hani kıl keçisiyle ilgili birçok çalışılacak milli değerimiz var ve hala sahanın ihtiyaçları var. Bunun için böyle çalışmaları daha çok arttırmamız gerekiyor. Üniversite ve çobanlarımız da zaten aktif olarak bakanlığımız destek veriyor ama daha fazla yetiştirmemiz gerekiyor. Bu konuda herkese tabii emeği geçen herkese teşekkür etmek bizim bir borcumuz. TÜBİTAK başta olmak üzere bakanlığımızla beraber hepimizin bir boyun borcu diye düşünüyorum. Teşekkür ederim geldiğiniz için tekrardan.
Teşekkür ederim.
Evet, hoş geldiniz programımıza. Sizleri tanıyalım.
Teşekkür ederim. Ee, siz de hoş geldiniz Adil Bey. İsmim Ziraat Mühendisi Timur Özcan Kayılan. Bir manavlı keçisi üreticisiyiz. Şöyle yaklaşık otuz yıldan beri de manavlı keçisi üretiyoruz.
Evet, e, Manavlı keçisi hakkındaki düşüncelerinizi alalım Özcan Bey.
Gördüğünüz gibi manavlı keçisi uysal, iri yapılı, sallı, boylu ve e, ekonomik anlamda üretilebilecek en güzel ırk. Yani bölgemizde de çok elverişli bir ırk. Yani bütün herkese tavsiye ederim.
Evet, böyle sevecen midir sürekli?
Sürekli böyle uysaldır zaten bu. Yani e, insanlardan kaçmaz. Yani diğer ırklar gibi bir hırçınlığı yoktur. Yani güdümü kolay, otçul değildir. Bizim için vazgeçilmez bir ırk.
Siz ziraat mühendisi olarak neden bu ırkın üretimini tercih ettiniz?
Şimdi diğer ırk, ırklara göre, mesela bir kara keçi veya kıl keçisine göre bunların e, boy, sal, et oranı, üreme olaraktan ikizlik oranı çok yüksek. Yani ikizlik oranı mesela e, diğer ırklara göre yüzde yirmi ise bunda yüzde yetmiş, yüzde seksenlerde. Yani kilo olarak da Aykut hocamızın belirttiği gibi e, diğer ırklara göre daha fazla. Yani ekonomi olarak katkısı, yani köylü olsun, üreticilerimiz olsun, katkısı daha çok. O yüzden tercihimiz manavlı keçisi.
Evet, bu hayvanlar e, normal diğer kıl keçilerine göre yaylım hayvanı mı yoksa ahırlarda bakılabiliyor mu?
Yaylım hayvanı. Yaylım hayvanı. Bunlar zaten her taştan da çıkarır yiyeceğini. Diğerden de yer, ağaçtan da yer. Yani otlatması kolay bir hayvan. Diğer e, ırklara arkasından peşinde koşmakla akşama kadar bitersin. Bunlar da öyle bir şey söz konusu değil. Uysal zaten.
Evet, sizi sevdi zaten maşallah. Evet, e, karkas eti olarak ne kadar e, bir verim alınabiliyor? Canlı yüz ondan başlıyor, yüz yirmi yüz otuzlara kadar çıktığını söylediniz.
Bakımla alakalıdır bunlar. Bak, bakımı iyi yaparsan kiloları artar. Yani diyelim ki e, no, no, bir oğlaklı keçi seksen, seksen beş, doksan, yüz kilo gelebilir ama iki üç yaşında bir teke yüz ondan başlar yüz kırk, yüz otuz, yüz elli, yüz altmış kilo kadar gider. Yani bu bakımla alakalıdır. Sen e, ne kadar yiyeceğini çok güzel verirsen o kadar da mal kendine inkar etmez yediğini.
Evet, yüz on kiloluk bir e, keçimiz kaç kilo et verir kemikli?
elli beş altmış kilo.
Neredeyse yarı yarıya.
Evet.
Bu da ekonomik anlamda sizi kurtaracak rakamlar.
Müthiş bir şey. Evet.
Siz o yüzden manavlı üretimi, üretimine başladınız.
Evet.
Sizde kaç hayvan var, kaç mal var şu an?
Şu an yüz tane falan bende de var manavlı, manavlı keçisi.
Ne kadar bir e, hazır yem, kesif yem kullanma durumunuz oluyor?
yüz keçiye beş ton civarında bir yem aldık. Saman, yem saman. Yani çok da bir şey.
Ne kadar yeter o?
Bir, bir dönem mi? Bir dönem.
Sezon yetiyor.
Evet.
Ne kadar masrafınız oldu yani yemle samana?
yirmi yirmi beş bin lira gibi bir masraf oldu.
yüz tane hayvana yirmi beş bin lira.
Evet.
Yani hayvan başına neredeyse iki yüz elli lira bir şey.
Evet.
Hiçbir şey değil.
Evet. Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz. Hasan Bey'e dönelim.
Ben teşekkür ederim.
Evet Hasan Bey, sizleri tanıyalım.
Sağ olun. Şimdi önce size hoş geldiniz diyeyim. Güney ilçesi Cindere Mahallesi'nin Hasankaya. Önce memleketimizde olan afetten dolayı ölenlere rahmet, hastalarımıza şifalar diliyorum. Öncelikle Sağlık Bakanı'na çok çok teşekkür ediyorum ilgisinden dolayı. Şimdi <clears throat> programımıza başlamak için bayağı mücadele yapıyoruz. Hocam da dahil üç beş yıldır. Ama ben otuz beş yıldır bu manavlı keçisini takip ediyorum. Etinde, sütünde, boyunda yahut da <clears throat> bakımında çok farklı. Daha önce bizde kıl keçisi vardı. Kıl keçisi biraz ufak yapı, dağı taşı çok geziyordu. Şimdi biz bunu çevre olarak garma böyle değiştirmeye yöneldik. Ama bundan çok memnunuz. Şimdi bizim daha çok persengili, taş, kaya. Onun için bu biraz daha rahat. E, ikizlik oranı düşünüyorsan yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş bu araları buluyor. Şimdi yavru, yavruya bakım biraz daha farklı. Nasıl farklı? Şimdi ikizlik oranı iki olduğu için bizim kıl keçisi çift yavru yaptığı zaman birini emzirmeme durumu oluyordu. Bu biraz da ondan aktif. Birini bulmayınca birini emzirmiyor. Bu konuları daha rahat. Onun için bunu düşündük.
Evet, e, hocam mı sizi buldu, siz mi hocamızı buldunuz?
Şimdi tabii hocam bizi buldu. Biz hocayı tabii araştırıyoruz. Böyle bir inceleme, incelemeye girelim diye. Tabii yalnızız. Hocam sağ olsun bize yardımcı oldu. Onun için bayağı bildiğin beraber çalışmamız şu anda rahat. Daha da ilerlemeyi düşünüyoruz.
Siz farkında mıydınız peki Manavlı'nın ayrı bir cins olduğunu?
Daha önce tabii otuz beş sene oldu ben bu işe gireli. Öyle üç beş değil, otuz beş sene. Söyledim ya, kıl keçisinin oğlu altmış liraydı. Manavlı keçisinin oğlu yüz otuz liraydı. İki oğlak sattım. on lira para kattım.
Bir oğlak aldım.
Peki bakımı zor mu Hasan abi?
Hayır, bakım daha rahat.
Daha kolay.
Daha kolay. Öbürkünlere rağmen şimdi biraz da bu rahat, böyle insancıl. Onun için ahırda bile daha rahat bakımı.
Şimdi keçiler özellikle dağlarda ağaçlara zarar verdiği söylenmesiyle beraber e, yasaklandı.
Evet.
Neredeyse keçi ırklarımız, keçi varlıklarımız yok olma noktasına geldi. Siz burada bu zorluğu yaşıyor musunuz?
Daha önce yaşadık. Ama bizde böyle bir sıkıntılar olmadı. Bazı çevre köylerde bayağı hayvancılığımız bitmek surete kaldı yani.
Şu an tekrar toparlama sürecine mi girdi?
Tabii toparlamaya çalışıyoruz. Nereye kadar süre onu bilemeyiz.
Sizin buralarda e, gezdirme problemi var mı? Ye- yem bulabiliyor musunuz?
Hayır. Yem, yem sıkıntısı yok.
Yem sıkıntısı yok.
Yem sıkıntısı yok.
Havada çok karlı kışlı olmayınca bölgede.
Karlı kışa daha dayanıklı. Ha, eksi ona, eksi on beşe kadar daha yüksek. Yani, tabii bizim üretimimizi kolaylaştırıyor.
Bu da sizin üretiminizi kolaylaştırır. Evet, şu an evinizden, köyden biraz uzaksınız. Burada neredeyse yerleşik bir hayata geçmişsiniz dağın yamacında.
Evet. Tabii.
Kaç ay kalıyorsunuz burada?
İki buçuk, üç ay. Diğer günleri başka yere taşınıyoruz hava şartlarına göre.
Ha, sadece burada üç ay kalıyor.
Tabii. Hava ısındı mı buradan taşınırız.
Yani on iki ayda ne kadar geziyorsunuz?
on iki ayda altı yedi ay geziyorum. Uşak Kaylı köyüne gidiyorum. Yaylaya. Oradan havala, hava şartına göre geri dönüş yaparım. Ona göre hava şartlarına göre taşınıyoruz.
Yani Kasım Aralık'a kadar gezmeye devam diyor.
Tabii işte hava şartına göre. Hava şartı nasıl uygun olursa onu değerlendiriyoruz.
Evet, üreticilere e, bir tavsiyeniz olur mu? Manavlı ırkını, cinsini yetiştirmeleri için bir tavsiyeniz olur mu?
Zaten tavsiye ediyorum ben. Şimdi bu ırktan üretecek olanlara ben damızlık olursun her türlü yardımcı oluyorum. Çevreye olarak hiç de boş döndürmeme şartıyla bazı gençlerimiz var, hevesliler var. Onlara tavsiye ediyorum.
Nerelerden talep geldi mesela Hasan abi?
Ç- Çivril'den geliyor, Çağla'dan geliyor, Manisa, her yerden geliyor.
Ege bölgesinden.
Ege bölgesinde Uşak.
Ege bölgesi.
Kütahya'dan dahil de geldi yani. Ve, verdim yani.
Mersin, Adana, Toroslar tarafı, Osmaniye.
O tarafa pek nasip olmadı ama bu Ege yöresinde birinci gelir.
Evet, katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bizi burada yalnız bırakmadığınız için ayağınıza sağlık. Hocama da, Özcan hocama da sağ olun, Allah razı olsun.
Evet Özcan Hocam, sizin de bir eklemek istediğiniz
Ekledik, eklemek olduğum şeyse buyur.
Yani geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
mesajınız var mı? Hem
Bizi burada yalnız bırakmadınız. Yani üreticilere katkıda bulunduğunuz için çok çok teşekkür ederim.
sizler yardımcı oluyor musunuz? Şu anda gerçi yüz taneniz varmış ama isteyenlere damızlıktır vesaire
Tabii yardımcı oluyorum. Yani Ege bölgesinin hemen hemen her yerine gönderim yapıyoruz. Yani gö- Ege bölgesini göndermediğimiz veya İç Anadolu'da falan göndermediğimiz il kalmadı damızlık olaraktan.
gönderim yap. Yani bunun üretimine, yaygınlaşmasına destek oluyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Yani zaten bütün e, Ege bölgesinde olsun, bütün sürülerde mutlaka her bir sürüde manav tekesi vardır. Yani kıl keçisi olsun, kara keçi olsun, manav sürüsü olsun, her bir sürüde mutlaka bir manav tekesi bulunur.
Önemli olan bunu saflaştırıp çoğaltmak.
Evet.
Tabii.
Yani e, Hasan abinin söylediği gibi normal bir e, kara keçi olanla manavlı olan kıyasladığınız zaman bire iki verir.
Evet.
Bu da ekonomiye bir katkısı olur. Yani pa, e, parasal olarak da yani girdi olarak da büyük bir katkısı var.
Evet.
Çok çok teşekkür ederim.
Peki.
Çok sağ olun.
Bizler teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı. Hasan abi buyur.
Şunu da, şunu da eklemek istiyorum. Süt oranında kesinlikle şüphe duymasınlar.
Kaç kilo alıyorsunuz süt Hasan abi?
Şimdi ortalama biz şey yapmıyoruz. Bir buçuk kilo rahat. Çünkü zaten yüzde yetmiş ekizliği var. Bir oğlak yedi yüz elli gram süt içmezse yani doymaz yani. Onun için ortalama bin iki yüz, bir buçuk kilo.
bir ile üç kilo arasında zaten.
Yani süt sorununda kesinlikle sıkıntımız olmaz.
Nasıl dediniz Özcan Bey?
bir ile üç kilogram arasında ortalama süt verimi var.
Yağ oranı nasıl? Yağlı mı bir?
Normal yani güzel. Çok da ya, ya, şey değil, ya, yağlı olmaz yani.
Hani bu süt için beslenecek bir hayvan değil.
Hayır değil.
Değil.
Değil. Süt için beslenecek bir hayvan değil. Etçil.
Etçil. Peki çok teşekkür ediyoruz Özcan Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Hasan abi katkılarınızdan dolayı sizlerden de
Sağ ol. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz.
kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, yine bir programın sonuna geldik efendim. Denizli Güney ilçesi Cindere köyündeydik. Manavlı genotipi keçi cinsini sizlere kısaca olsa bir programda sunmaya çalıştık. Değerli konuklarımıza verdikleri bilgiler için teşekkür ediyoruz. Bir başka yerde bir başka programda buluşuncaya dek hoşça kalınız efendim.